Yakışıklı, adın ne senin?
Emin.
Emin, uçakları çok mu seviyorsun?
Evet.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Hasta olan uçakları iyileştirmek istiyorum.
Hasta olan uçakları iyileştirmek istersin. Çok güzel. O zaman seni de aramızda görmek isteriz, olur mu?
Asker amca.
Beyler, bu uçağı bu sefer uçurmamız gerekiyor.
Zaten başımıza ne geldiyse kanat yüzünden geldi. Kanka şu telefonu bırak da kanalı takalım artık.
Erkan, sen de bataryayı taksana.
Tamam kanka.
İşte bu.
Ne oldu Emin?
Emin ne oldu? Arkadaşlar, uzun zamandır beklediğim sınav sonucu açıklandı. Artık bu uçakların gerçekleri uğraşma vakti geldi. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu kazanmışım. Merhaba, MilliSavunmaÜniversitesi Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'na hoş geldiniz. Ben ikinci sınıf öğrencisi Emin Yaşar. Bu filmde sizlere ben eşlik edeceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar günaydın. Okulumuza gün başlıyor. Haydi kahvaltıya geçelim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra atölyelerde buluşalım.
Havacılık, bir uçağın iniş ve kalkış koordinasyonundan kullandığı yakıta, motor aksamından radar sistemlerine uzanan çok geniş bir alana yayılan ve uzmanlaşma gerektiren bir meslek dalıdır. Ben ve arkadaşlarım şu an uçuş kontrol kulesi simülatöründeyiz. Hava trafik kontrolörleri hava trafiğini düzenler, hava araçlarının emniyetli bir şekilde iniş veya kalkış yapmasını sağlar. Arkadaşlar merhaba. Levent arkadaşım hangarlarda size eşlik edecek.
Gökyüzünde uçan jetleri herkes sesinden tanır. Oysa biz burada onların kalbini dinler, derdini anlarız. Onları tekrar uçuşa hazır hale getiririz. Bizler hava kuvvetlerinin görünmeyen kahramanları olarak uçakların yükselişi, gökyüzünde özgürlüğü hissetmesi için hayati önem taşıyan görevlerimizi büyük bir dikkat ve özveriyle yerine getiriyoruz.
Okulumuzda mekanik ve aviyonik uçak teknolojisi, hava trafik kontrol, bilgisayar programcılığı, elektronik haberleşme teknolojisi, elektrik, mekatronik, inşaat teknolojisi, otomotiv teknolojisi, lojistik, güvenlik ve koruma ile büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı bölümlerinde uluslararası eşdeğerliği olan ön lisans eğitimi veriliyor. Yoğun bir öğleden sonra bizi bekliyor. Yemekten sonra eğitim alanında buluşalım.
Afiyet olsun.
Bizler geleceği göklerden indiren kartallarız. Bizler bu kanatlı ordunun yiğit askerleriyiz. Türk Hava Kuvvetleri'nde çelik kanatlı kartalların uçuşunun ardındaki kahraman astsubaylardan biri olmak isteyen genç arkadaşlarımızı MilliSavunmaÜniversitesi Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz.